Selamlar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ekip ile beraber oynamış olduğum B S N Rank maçını hazırladım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Videoyu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
De.
Ben uzak C'ye yöneldim. Adamlar çok kötü yere düştü.
Ben aşağı.
Anasını siktimin oyunu silah mı veriyor ki?
Yan C'mizde adam var ha, iki kişi.
Watch out!
Bizim yan C dolu ya.
Bir tanesini bitirdim ben onların.
Kaç.
Kanka bir tanesini bitirdim.
Orta şey mi?
Aynen.
Bir kişi var orada.
Amına kodumun yerinde ben mi bir silah bulamıyorum ya?
Birini ben bitirdim. C'ye giremeden bir telde adam var. Bir tane telde adam var.
Tam o kadar vuruyorum ben ona ya. Olmaz bu.
Baygın mı?
Enemies ahead!
Aşağıdan.
Buna koyayım. Tom vuruyor, ben bitiriyorum. Al işte ya. Yok. Oğlum bu adamlar nereye gidecek şimdi? Kadir'im tek gidemezsin orada yani.
Tel tel tel.
Telde var bir tane.
Bana atıyor. Ama kolsuz bu ya. Ulan.
Bitti bitti.
Bir de hayır, bitmedi bitmedi.
Ya sen.
Benim burada. Benim burada. Bir baydım, bir tane daha var. Bitti.
Gördün ya adamları. <laughs> Lan denizi gördüm, denizi. Oğlum bura olduğuna emin misiniz, adam yok?
Bura bura. Tek kişi herhalde.
Aynen adamı.
Tek kişi herhalde.
Buraya aynen.
Marked a location.
Bombalıyoruz.
Çabuk rush geliyor buraya başka. Hızlıca almamız lazım onun. Dışarıdan da rush geliyor. Bak başkaları geliyor. Başkaları geliyor. Öndeki eve üç kişi geliyor. üç kişi geliyor şuradan. Dön.
Enemies ahead!
Öndeki eve çıktım ben.
Lan!
Sertaç
Alabilirsin bile dur.
Bana mı vurdu Kadir abi?
Sağdan o ba- beni bay...
Abi iki baydım bitirdim.
Tamam.
Sağ, sol tepeye git. Kanka tepeye git, sol yapsana. Aşağıdalar zaten. Hadi şu tepede dur.
Bak.
Bir baygın yap. Kadir, Kadir bırak onu.
Bir canı var.
Bir adam baygın dört numara. Gel.
Watch out!
Adam var dışarıda.
Çatıda var.
Dışarı çıktı. Yukarı çıktı.
Çatıda son bir.
Abi çocuğu vurdunuz ya, çocuk ağladı ya.
Bir canı var, bir canı var. Allah çarpsın bir canı var.
Orada iki tane var. Geldi.
Ulan
Tamam şimdi abi.
Niye almıyorsun amına koyayım ben?
Aha.
Aa bu. Doğru ses bu.
Evde ya.
Evde değil.
Ulan nasıl vuramadım ya?
Mantarın orada. Mantarın orada sağında. Bir mermi, bir mermi. Çok güzel. Rush.
Oy, yer, bu yere yatan buna kimse vurmadı.
Ee, aa orada. Orada orada.
Nerede?
Mantarın orada iki kişi, bir baygın.
Ben orada birine çok vurdum. Mor kıyafet diye de düşüremedim.
Bir body de vurdum ona. Aracın orada. Ne var ya, ben böyle soldan bir sıkarım.
Gördüm. İki kişiler orada.
Vuramadım.
Abi sadece olursa yok.
Diğeri alana düştü herhalde.
Yok. O diyene vurdum ya. Yok.
Tamam, eline sağlık.
Yok yani.
Abi biraz toplanalım mı? Çok dağıldık. Düşen biter bak.
Aynen aynen biraz.
Tom'la ben yakınım.
Arabanın orada, arabanın orada.
Ben ama dedim arabanın orada bir tane daha vardı. Hani vurmuştun onu.
Enemies ahead!
Şurada.
En az bir gördüm ben orada.
Yaklaşalım mı?
Yanlış görmediysem yanılmış olabilirim ama adamdı sanki. Pikledi bana. Evet evet üç dört kişiler orada.
Yok. Nerede?
En az iki.
Samanın arkasında mı?
Enemies ahead! Marked a location.
Nerede?
Alan dışılar.
Aa ağacın arkasında.
Orada bir daha var. Bakın abi ben rush attım.
Ağaç arkası mı?
Abi alan dışı çıkma.
Geldim arkandan.
Ben alana koşuyorum.
Aynen.
Ben alana koşuyorum.
Ben de alan alıyorum.
Kill almam lazım çünkü killim yok.
Helal abi. Son bir.
Şu canı basarsa çıkarım.
Yani
Alan dışı koşuyorum, canım gitti.
Hiçbir şekilde çıkamıyoruz lan. Ben abi ben düştüm.
Ben az kasmalı.
Harbiden düştü can.
Yetişemez ki sana. Gitme gitme.
Yetişemez.
Ben döndüm.
öyle yetişme şansı yok. Öyle bir şey dünya yok.
Bu olan yemin ediyorum kill için alır. Bak lan ya.
Abi kill yok. Vallahi artı vermiyor.
Ya kankam kill yok tamam da yani gereksiz iş yapıyorsun. O adam zaten açık gösterecek. Bu diğer iki arkadaş neredeyse bir evin bir...
Oğlum sen Kadir on üç kill'i nasıl aldın ya? Ne ara aldın?
Bana vuruyorlar lan. Vallahi vuruyorlar.
Bu yeşil atıyor ya.
Soldan vuruyordu biraz daha.
Soldan bir yerden atıyor da.
Biraz daha soldandı Kadir, sen yanlış yere bak.
Kayanın oradan, kayanın oradandı.
Ha Kaya'da galiba, bir bak psikopat. Yok. Ama bence Kadir solundaydı bence ben.
Ha bana atıyor. Abi hala atıyor. Nerede lan bu?
Kayada ya muhtemelen.
Bak Kadir solunda solunda. Abi sola solda mı?
Ya kankam buradan solu alan dışı ya. Buranın solu olur mu ya? Gözünü seveyim.
Allah Allah. Aa, psikopat psikopat.
Aa gördüm.
Kekliği de vurdular. Enemies ahead!
Babam mala bak.
Koş koş, diğeri de orada. Eline sağlık.
Hmm.
Videoyu buraya kadar izlediğin için sana teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsin.